Hazreti Ali radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kim namaz kılmaz ve namazı hafife alırsa Allah o kişiyi altısı dünyada, üçü ölürken, üçü kabirde, üçü de kabirden çıkarken on beş şeyle cezalandırır. Dünyadakiler ömrünü kısaltır, salihlerin simasını yüzünden alır, yaptığı hiçbir amele sevap verilmez, duası Allah katına çıkmaz, dünyadaki bütün mahlukat ona buğz eder, salihlerin duasından nasibini alamaz. Ölürken başına gelecek üç şey: zelil olarak ölür, aç olarak ölür, susamış olarak ölür ki dünyanın denizleri, ırmakları ölen insana içirseler yine de susuzluğunu dindiremezler. Kabirde başına gelecek üç şey: kaburgaları birbirine girip yapışıncaya dek kabrini daraltır, kabrinde ateş yanar, Allah ona bir yılan musallat eder, yılan kıyamete dek azap eder. Kıyamet gününde başına gelecekler. Allah ona yüzü üzerinde cehenneme sürükleyecek birini musallat eder. Allah ona gazapla baktığı zaman yüzünün eti erir düşer. Allah onu en küçük günahlarından dahi hesaba çeker, affetmez.